Gençler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu alternatif akımda direnç, bobin ve sığacın davranışı olacak. Önce dirençle başlayalım. Direncin doğru akımdaki versiyonunu TYT'de çok iyi biliyoruz. Burada bir pile direnci bağladım seri bir şekilde. Ucuna da bir ampermetre bağladım. Dolayısıyla bu ampermetre buradaki dirençten geçen I akımını okuyacaktır. Devre doğru akım devresi olduğu için, bir DC devre olduğu için aynı yönde artıdan eksiye doğru sabit büyüklükte dolaşacak bir I akımından bahsedebiliriz. TYT'de çok kullandığımız voltaj eşittir akım çarpı gerilimden bu akımın V bölü R'ye bağlı olduğunu çok iyi biliyoruz. Şimdi buradaki direnci bir lamba olarak hayal edelim. Üzerinden elektrik akımı geçtikçe ısınacak. O kadar çok ısınacak ki ışık yaymaya başlayacak. Dolayısıyla pilin devreye sağladığı elektrik enerjisi ışık enerjisine ve ısı enerjisine dönüşecek. Bu da bizi güç kavramına götürüyor. Güç ne demekti? Güç birim zamanda harcadığımız enerji demekti. Yani P eşittir enerji bölü zaman olarak yazılabilir. Aynı zamanda elektrik konusunda güç dediğimiz şey I kare çarpı R ile hesaplanabilir. Burada sabit bir akım dolaşıyor. Bunun karesi çarpı buradaki direnç değerinden gücü hesaplayabiliyorsunuz. Buradaki akımın sabit akım olduğunu tekrar vurgulayalım. Şimdi ben aynı direnci, hatta yine lamba gibi düşünelim. Aynı lambayı bir alternatif akım kaynağına bağlarsam, yani bir pile değil de bir prize takarsam ne olur? Bu lamba yine yanmaya başlar. Buradaki güç kaynağının, yani prizden gelen akımın elektrik enerjisinin ısı enerjisine ve ışık enerjisine dönüşeceğini söyleyebiliriz. Peki bu lambanın gücünü yazmak istediğimde ne yazmalıyım? Yine aynı mantıkta birim zamanda harcadığımız enerji o lambanın gücünü verecektir. Yine I kare R mi yazacağız? Hocam I kare R yazamayız. Neden yazamayız? Çünkü burası alternatif akım. Alternatif akımda sabit bir değer yok buradaki gibi. Nasıl? Sinüs dalgası olacaktır. Şöyle. Yani akım artacak, azalacak, öbür yönde artacak, azalacak. Hocam o zaman bu akım yerine sabit bir değer yazamıyoruz. Hayır, yazabiliyoruz. Biz bunu bir önceki videomuzda öğrenmiştik. Buraya etkin akım değerini yazabilirsiniz. Etkin akım ne demekti hatırlarsak? Şuradaki ters tarafa dönen akımı da sanki hiç yön değiştirmemiş gibi, aynı yönde gidiyormuş gibi, mutlak değerini alıyormuş gibi düşünüp bunu iptal edip buradaki toplam akım değişiminin ortalamasını aşağı yukarı etkin akım diyebilirim. Yani alternatif akımı doğru akım gibi düşünmemi sağlayan bir kavram da etkin değer kavramı. Dolayısıyla sanki sabit bir akım dolaşıyormuş gibi düşünüp etkin akım üzerinden ben bu lambanın birim zamanda harcadığı enerjiyi, yani gücü hesaplayabilirim. Yalnız buradaki iki lamba arasında bir fark var. Onu vurgulamak lazım. Buradaki lambanın üzerinden geçen akım sabit bir akım. Buradaki lambanın üzerinden geçen akım her ne kadar ben onu sabitmiş gibi düşünsem de sabit değil. Artan, azalan ve diğer tarafa artan, azalan. Buradaki akımın artması ve azalması aslında anlık olarak gücü değiştirir. Güç de biliyorsunuz TYT'de lambaların parlaklığı ile ilgili bir kavramdır. Bir lambanın gücü artıyorsa, yani birim zamanda harcadığı enerji artıyorsa parlaklığı da artar. Dolayısıyla anlık olarak buradaki akım artacağı ve azalacağı için buradaki lamba parlaklığını arttırır.
Parlaklığını azaltır. Hatta ve hatta şu noktalarda bakın akımın değerleri sıfır. Anlık olarak bu lambanın söndüğünü alternatif akımda konuşmuştuk. Bizim şimdiye kadar bildiğimiz direnç ohmik dirençtir aslına bakarsanız. Yani bizim klasik direnç tanımımızdır. Bir tel hayal edelim. Bunun üzerinden elektrik akımı geçiyorsa aslında telde serbest haldeki elektronlar bir taraftan bir tarafa doğru sürükleniyorlar. Bu sürüklenme işlemi esnasında oradaki telin atomları arasında elektromanyetik etkileşimler bir zorluk yaşatıyor bu elektrona. Dolayısıyla buna biz direnç diyoruz. Ellerin birbirine sürtünmesini çağrışım yaptıracak şekilde o elektronların geçmeye çalışması teli ısıtır. Bu telin ısınması orada ohmik direnç dediğimiz ya da başka kitapların tabiriyle saf direnç dediğimiz direncin varlığını doğrular gençler. Dolayısıyla R dediğimiz şeyi biz saf direnç olarak aklımızda tutalım. Ohmik direnç olarak aklımızda tutalım. Çünkü birazdan bobini ve kondansatörü işlediğimde onların da direncinin olduğunu ama o dirençlerin biraz daha farklı bir direnç olduğunu öğreneceğiz. Yani bir devre elemanı ısınıyorsa orada ohmik dirençten bahsedebiliriz diyebiliriz. Şimdi burada önemli bir kavram daha var. R direnç değeri alternatif akımın frekansına bağlı değildir diyor. Buradaki güç kaynağımız bir alternatif EMK. Yani bunun grafiğini ben çizdiğim zaman artış, azalış bunda da var. Biz burada tabii ki voltajdan bahsediyoruz, EMK'dan bahsediyoruz, epsilon T grafiğinden bahsediyoruz. Bu epsilon oluşturan şey neydi? Alternatif akım konu anlatım videolarını hatırlayın. İki tane mıknatıs var, arada düzgün manyetik alan var. Bir çerçeveyi döndürüyorduk. O çerçeve döndükçe elektrik üretiyorduk. Bu elektrik böyle dalgalı bir elektrik oluyordu. O çerçevenin dönme frekansı aynı zamanda buradaki grafiğin, bu dalganın da frekansıdır. Örneğin oradaki çerçeve eğer daha büyük bir açısal frekansla dönmeye başlarsa, daha hızlı dönmeye başlarsa buradaki bizim güç kaynağımızın devreye sağladığı EMK da daha sık değişecek şekilde, yani frekansını arttıracak şekilde şöyle çizilebilir gençler. Daha sık dalgalar elde ederiz. Frekansı arttırır. Bizim saf direncimiz, yani ohmik direncimiz, yani R dediğimiz şey bu frekansa bağlı değildir. Güç kaynağı ne yaparsa yapsın. Örneğin Türkiye'deki prizlerde elektriğin 50 Hz olduğunu konuşmuştuk. Frekans 50 Hz'tir. Barajlarda dönen çerçeveler saniyede 50 tur atar. Amerika'da bu 60 turdur. Türkiye'de bir anda karar alıp biz artık o barajlardaki çerçeveleri saniyede 60 tur döndüreceğiz derlerse dirençler bundan etkilenmezler. Ama yine ileride konuşacağımız kondansatör direnci ve bobin direnci bundan etkilenir. Şimdi bunu bir deneyle görelim. Bakın burada hazır devre dediğimiz bir devre kurulmuş. Şurada bir direnç var. Şurada bir direnç var fakat bu ayarlı direnç, yani reosta değeri arttırılabilir, azaltılabilir bir direnç. Buraya alternatif akım bağlanmış. Şuradaki boşluğa multimetre dediğimiz İster ampermetre görevi görsün, ister voltmetre görevi görsün. Böyle çoklu ölçme özelliğine sahip bir araç var. Multimetre var. Şu an buradaki multimetre ampermetre görevi görecek. Dolayısıyla bu devrede dolaşan etkin akım değerini ölçecek. Çünkü burada alternatif akım bağlı olduğu için artan azalan bir akımdan bahsediyoruz ama buradaki ampermetre sabit bir değer gösterecek. Etkin akım değerini gösterecek. Bakın multimetreyi açtığı anda, ampermetreyi açtığı anda 9,77 miliamperlik bir değer gösteriyor. Şu an devrede dolaşan etkin akım 9,7 civarlarında. Reosta ile oynuyor. Şu an oradaki direncin değerini değiştiriyor. Bakın akım artıyor. 11 oldu. 12 oldu. Akım artıyorsa devredeki direnç azalıyor demektir. Yani oradaki reostayı azaltıyor diyebiliriz. 17'ye 18'e çıkarttı. Çünkü devrenin direncini azaltıyor. Bu bizim klasik V eşittir I çarpı R dediğimiz Ohm yasası ilişkisinden gelen durum. Şu an devre akımı 23 amper. Bunun frekans ilişkisine bakalım. Devreye güç sağlayan, devreye enerji sağlayan alternatif akım kaynağının frekansını arttırırsam acaba bu dirençte bir değişiklik olur mu? Ders anlatırken olmaz dedim ama bunu bir görelim. Şu an ekranın şu kısmında gördüğünüz bir sinüs dalgası. Bu sinüs dalgası aslına bakarsanız 50 Hz'e tekabül ediyor. Yani buradaki alternatif akım kaynağının frekansıdır. Eğer buradaki dalga sıklaşırsa, birim zamanda daha çok dalga oluşursa frekans artmış demektir. Seyrekleşirse frekans azalmış demektir. Buradaki alet, buna osilatör deniyor. Çok bilmenize gerek yok. Bu osilatörle bunu ayarlayabiliyoruz. Bakın devre akımı 23 amper yaklaşık, miliamper yaklaşık olarak şu an frekansı arttırıyor. Bakın dalgalar birbirlerine yaklaşıyorlar, sıklaşıyorlar. Herhangi bir akım değerinde değişiklik göremiyoruz. Yine 23,11, 12, yani oradaki ufak değişiklikler bizim için önemli değil. Herhangi bir değişiklik göremiyoruz. Şimdi bunu çok daha şiddetli hale getirecek. Oradaki frekansı çok arttıracak. Buna rağmen değişecek mi değişmeyecek mi diye göreceğiz. Evet bakalım. Evet, şu an frekansı inanılmaz arttırdı. Belki 100 kat, belki 1000 kat, kaç kat arttırdığını bilmiyorum ama yine bizim akımımız 23 miliamper. Bir şey değişmiyor. Devre frekansı direnci etkilemez. Şimdi gelelim bobin davranışına. Bobini önce doğru akımda inceleyelim. Yani bir pile bağlayalım. Burada gördüğünüz şey bir bobin. Üzerinde L harfi konulmuş. L harfi gençler indüktans demektir. Bobinin ne işe yaradığını bir hatırlayalım. Sonra bu kelime size mantıklı gelecek. İndüksiyon konusunu hatırlayın. Bobin duruyor olsun. Bobine doğru bir mıknatıs yaklaştırıyorsunuz. Bu mıknatısı yaklaştırdığınız için bobinin üzerindeki manyetik akı artıyor. Lenz yasası gereğince bu bobinde manyetik akıyı azaltacak yönde, ters yönde bir manyetik alan oluşur. Kim oluşturur bu manyetik alanı? Bobinde kendi kendine dolaşmaya başlayacak olan indüksiyon akımı oluşur. Dolayısıyla bobin bir indüksiyon yaratıyor. Veya bunun farklı bir versiyonu, bobin var, güç kaynağı var ve reosta var. Örneğin devrede reosta ile oynayarak devrede dolaşan güç kaynağı sayesinde devrede dolaşan akımı arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Devrenin akımını arttırdığınız zaman bobinde yine Lenz yasasından dolayı bunu azaltacak yönde bir öz indüksiyon akımı oluşuyordu. Burada eksiğiniz varsa lütfen öz indüksiyon konusunu çalışın.
Çünkü burayı anlamanız için öz indüksiyonun ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bobin hep indüksiyonla alakalı bir işlerin içerisinde. O yüzden bobinin bu indüksiyon yaratma özelliğine biz indüktans diyoruz. Örneğin buradaki anahtar açıkken devrede herhangi bir akım dolaşmaz. Dolaşan akım sıfırdır. Ben bu anahtarı kapattığım anda buradaki güç kaynağı sayesinde devrede bir I akımı dolaşmaya başlar. Olmayan bir akımdan olan bir akıma dönüştük. Yani devredeki akım arttı. Devrede bobin var mı? Var. O zaman devrede bobin varsa ve bir akım değişimi varsa ne demiştik öz indüksiyon konusunda? Öz indüksiyon akımı oluşur. Hangi yönde? Tabii ki akım artıyorsa azaltacak yönde. O yüzden ters yönde bir öz indüksiyon akımı oluştuğunu söylemiştik. Tam tersi olsaydı bu devrede dolaşan I akımını ben bir şekilde örneğin bir reosta ile azaltmış olsaydım bu sefer buradaki bobin bunu arttıracak yönde bir öz indüksiyon akımı oluştururdu. Yani gençler, bobinler devredeki akım değişikliğine bir tepki verirler. Buna öz indüksiyon diyorduk. İşte bobinlerin bu akım değişimine karşı koyabilme becerisinin ölçüsüne biz indüktans diyoruz. Bir bobinin L'si yani indüktansı ne kadar kuvvetliyse o kadar güçlü öz indüksiyon akımı oluşturur diyebiliriz. Buradaki akım artışına o kadar güçlü karşı koyar eğer benim indüktans özelliğim fazlaysa. Bir bobinin indüktans özelliği nelere bağlıdır? Geometrik özelliklerine bağlıdır. Yani şekline, şemaline bağlıdır. Ortama bağlıdır. O bobindeki teller havanın üzerine mi sarılmış, bir demirin üzerine mi sarılmış, neyin üzerine sarılmış, buna bağlıdır ve diğer fiziksel karakteristik özelliklerine bağlıdır. Örneğin sarım yoğunluğuna bağlıdır. Teller ne kadar sık sarıldıysa indüktans o kadar büyüktür. Bobinin iç kısmına demir bir malzeme sokuşturursanız indüktans o kadar büyüktür. Aslında mevzu tamamen bu bobinin iç kısmında oluşturabildiği manyetik alanla ilgili. Örneğin sarım yoğunluğu ne kadar fazlaysa bobin iç kısmında o kadar güçlü bir manyetik alan yaratır. Bobinin iç kısmında hava yerine bir demir çubuk varsa demir çubuk ferromanyetik maddedir. Manyetik özelliği havadan daha yüksektir. Manyetik geçirgenliği daha fazladır. O yüzden demir olan bobin hava olan bobine göre daha güçlü manyetik alan yaratır. Daha güçlü manyetik alan daha güçlü öz indüksiyon yaratmak demek, daha güçlü tepki vermek demek. Dolayısıyla indüktans buradaki akım değişimine karşı direncin bir ölçüsüdür diyebiliriz. Veya kitabın tabiriyle indüktans bobinin depolayabileceği enerjinin bir ölçüsüdür. Çünkü buradaki manyetik alan ne kadar güçlüyse bobin içerisinde o kadar güçlü bir manyetik enerji depolamıştır diyebiliriz. İndüktansın birimi Henry'dir gençler. Büyük H harfiyle gösterilir. Genelde size nasıl sorarlar? İşte şuraya bir lamba bağlarlar. Buradaki lamba yanar mı söner mi? Ben bu anahtarı kapatırsam ne olur diye sorarlar. Buradaki anahtarı kapatmanız sıfır akımdan belli bir akıma ulaşma durumu olduğu için, devrede bir akım artışı olduğu için bobin buna öncelikle bir karşı koyacaktır. Bir öz indüksiyon akımı yaratacaktır. Ama bu öz indüksiyon akımı tabii ki bizim ana akımımızı, pilden gelen ana akımımızı sıfırlayan bir şey değil. Sadece geciktiren bir şey. Bunları öz indüksiyon konusunda konuşmuştuk. Dolayısıyla buradaki lamba yanacaktır gençler. Anlık olarak yanmakta belki zorlanacaktır bu öz indüksiyondan dolayı.
Ama biz bunun bir saat çalışan bir devre olduğunu görürsek bir saat boyunca bu lambanın başlangıç anını belki ayrı tutarsak yandığını görürüz. Şimdi bizim asıl meselemiz alternatif akım üretecine bağlanmış bir bobin. Alternatif akımda ne oluyor? Alternatif akımda bu yönde bir akım sürekli artıyor ve azalıyor. Sonra ters yönde akım artıyor ve tekrar azalıyor. Yani bizim yine meşhur grafiğimiz şurada gözümüzün önünde dursun. Bunun üzerinden düşünmek işleri kolaylaştırıyor. Bakın burada sadece anahtarı kapatma esnasında bir özindüksiyon oluştu. Çünkü devrenin akımı bir tek orada değişti. Bu anlık bir şey. Ondan sonrasında zaten hep sabit akım dolaşacak. Ama burası öyle değil. Burada devrenin asıl akımı, yani buradan gelen asıl akım sürekli artıyor ve azalıyor. Dolayısıyla devrede sürekli bir delta I var. Devrede bobin var mı? Var. O zaman devrede sürekli bir öz indüksiyon akımı dolaşacaktır. Ve bunun yönü de sürekli değişir. Devrenin bu I akımı artıyorsa azaltacak yönde öz indüksiyon oluşur. Devrenin bu I akımı azalıyorsa bu sefer arttıracak yönde bir öz indüksiyon akımı oluşur. Sürekli bir tepkisellik. Artıyorsa azaltmaya çalışıyor. Azalıyorsa arttırmaya çalışıyor. İşte biz bu tepkiselliğe gençler indüktif reaktans diyoruz. Hocam bu nasıl kelime, ben hiçbir şey anlamadım diyenler için indüksiyon kaynaklı tepki, reaksiyon. Bu bir direnç etkisidir gençler. Hatta bunun birimi de ohm'dur. Ama sakın bunu bizim saf direncimiz olan R ile karıştırmayın. Buradaki indüktif reaktans bir nevi sanal direnç olarak geçer. Sanal direnç deyip ha o zaman hiçbir etkisi yok olarak da düşünmeyin. Bakın birimi ohm olan bir şeyden bahsediyoruz. Ama R gibi bir şey değil. Bir telden elektron geçmeye çalışırken telin ısınması gibi bir şey değil. Buradaki indüksiyon kaynaklı bir tepkisellik. Dolayısıyla buna indüktif reaktans deniyor. Bunun birimi ohm'dur. Dolayısıyla bir dirençtir. Ve biz bunu X harfiyle gösteriyoruz. Bobinle alakalı olduğu için buna XL diyoruz. Kesinlikle bilmeniz gereken bir kavramdır. Peki hocam biz buradaki bobinin gücünü yazmak istersek az önceki direnç devresindeki gibi yine şöyle mi yazmamız gerekiyor? Hocam güç eşittir. İşte bu alternatif akım sürekli değişiyor ama biz anladık hocam, artık oraya etkin yazıyoruz. Evet, etkinin karesi çarpı buradaki direnç. Şimdi burada siz dirence XL dediniz. Hocam o zaman buraya XL mi yazmamız gerekiyor? Hayır gençler, böyle bir şey yazarsanız tamamen yanlış bir şey yapmış olursunuz. Çünkü ideal kabul ettiğimiz bobinler devrede enerji harcamazlar gençler. Yani ısınmazlar kabul ederiz. Ama tekrar söylüyorum, ideal bobinler. İdeal bobin ne demek hocam? Şimdi bobin dediğiniz şey bir bakır teldir. Sadece bunu sarıyorsunuz. Başka hiçbir esprisi yok. Dolayısıyla tellerin bir kendi dirençleri var. Biz bu direnci saf direnç olarak isimlendirdik ve TYT'de öğreniyoruz. Telin cinsi, telin uzunluğu, telin kesit alanı. Bu tel olma özelliğinden dolayı bir saf dirence gerçek hayatta bobinler sahiptir. Ama biz lise müfredatında genelde bunu ihmal ederiz aksi belirtilmedikçe. Dolayısıyla bu tellerin, mesela şuradaki telin direncini hesaba katıyor musunuz? Katmıyorsunuz, ihmal ediyoruz. Aynı şekilde bobinin direnci de genelde ihmal edilir. Dolayısıyla eğer biz buradaki bobinin saf direncini, ohmik direncini sıfır kabul edersek Buradaki bobin üzerinden akım geçtikçe direnci sıfır kabul ettiğim için ısınmayacaktır. Dolayısıyla enerji kaybetmeyecektir. Ne yapıyor peki bu adam? Bu adam şunu yapıyor. Bu bobin merkezinde oluşan manyetik alanda elektrik enerjisini depo ediyor. Depoladığı enerjiyi tekrar devreye veriyor. O ne demek hocam? Şimdi güç kaynağının gönderdiği akım artınca buradaki bobin bunu azaltacak yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Yani o manyetik alanda elektrik enerjisini depo etti. Sonra ne oluyor? Sonra bu devrede dolaşan akım azalmaya başlıyor. Azalmaya başladığında da bu sefer ona yardım ediyor. Aynı yönde özindüksiyon oluşturuyor. O depo ettiği, manyetik alanda depo ettiği elektrik enerjisini tekrar devreye geri veriyor. Yani bir o tarafa özindüksiyon, bir bu tarafa özindüksiyon oluşturduğu için depoluyor, geri veriyor. Depoluyor, geri veriyor gibi düşünüp bir dönüşüm oluyor. Yani bir kayıp yaratmıyor. O yüzden gençler ideal bobinler devrede güç harcamazlar, enerji harcamazlar. Bu önemli. Şimdi kazanımlara baktığımız zaman bu indüktif reaktansın nelere bağlı olduğunu bilmeniz lazım. Bunun bir formülü var. Fakat ders kitabı bu formülü vermemiş. Cümlelerle ifade etmiş. Yani cümleyi oturup ezberleyeceğimize görsel olarak formülü görsek daha iyi. XL dediğimiz şey omega çarpı L'ye bağlıdır. Ne demek bu? Omega dediğimiz şey gençler buradaki güç kaynağının değişim frekansıdır. Ya da daha temeline inersek barajda dönen o çerçevenin dönme frekansıdır. Hatta bu omega'yı açtığımızda bunu açısal frekans olarak isimlendiriyoruz. Bunu açtığımızda 2pi çarpı frekans olarak içeriğini yazabiliriz. Çarpı ne var? İndüktans var. Dolayısıyla sizin barajdaki çerçeveniz ne kadar hızlı dönüyorsa bu devredeki güç kaynağının frekansı o kadar artar. Frekans ne kadar artarsa bobinin devrede uyguladığı direnç de o kadar artar. Yani gençler bu güç kaynağının devreye saldığı akım zaman grafiği böyleyken bir anda şöyle olursa, daha sık dalgalar oluşursa frekans artıyor demektir. Frekans artarsa XL'nin artacağını söyleriz. Hocam bunun mantığı nedir? Mantığı basit aslına bakarsanız. Buradaki akımın her değişimi, her delta I bir özindüksiyon yaratıyor. Özindüksiyon dediğimiz şey de tepkisel bir şey. Dolayısıyla o tepkisellik bize XL'yi veriyor. İndüktif reaktansı veriyor. Şimdi devredeki bu akım değişimi ne kadar sık olursa, ne kadar çok olursa o zaman özindüksiyon da o kadar sık ve çok olur. Özindüksiyonların çoğalması XL'nin artması demektir. Gayet mantıklıdır. L dediğimiz şey ne? L dediğimiz şey indüktans. Bununla da doğru orantılı. Yani bizim buradaki indüktansımız, yani bobinin bobin olma özelliği ne kadar fazlaysa direnç de o kadar artar diyor. Mantıklı. Örneğin siz bunun içerisine demir bir çubuk sokarsanız içeride oluşacak olan manyetik alanı şiddetlendirirsiniz. Veya buradaki bobinin sarımlarını sıklaştırırsanız, sarım yoğunluğu artarsa buradaki içeride oluşan manyetik alan artar. Yani tepkisellik artar.
Bu tepki olarak içeride bir manyetik alan oluşturuyor. Bunu daha güçlü yaparsa o zaman XL'yi arttırmış olursunuz. Bunu da bir deneysel olarak görelim. Evet, az önceki devreye bu sefer dirençleri söktü. Bir bobin bağlı. Bakın şurada bir bobin var. Tam okuyamıyorum ama üzerinde 47 milihenry yazıyor galiba. Yani indüktansı 47 milihenry olan bir bobin var. Yine aynı şekilde burada bir ampermetre var. Seri bağlı, bu devrede dolaşacak olan etkin akım değerini ölçüyor. Bir alternatif akım kaynağına bağladık. Şu an aslında alternatif akım kaynağımız çalışmıyor. Bakın dümdüz bir çizgi var. Yani bir frekans oluşmamış. Güç kaynağı çalışmıyor demektir bu. Bunu aktif hale getirdiğimizde bir sinüs dalgası oluşması lazım. Evet, şu an devreye dalgalı bir akım vermeye başladık. Bakın zaten şu an 20.9 miliamperlik bir akım, etkin akım dolaşmaya başladı bu frekans değerinde. Şimdi XL dediğimiz şey neydi? Omega çarpı L, kesinlikle bilmelisiniz. Bunu da 2pi frekans çarpı L olarak yazabiliriz. Dolayısıyla gençler burada eğer güç kaynağının frekansını arttırırsanız, akım frekansını arttırırsanız burada F artarsa XL'nin artacağını, dolayısıyla indüktif reaktans yani direnç arttığı için buradaki akım değerinin azalması gerektiğini görürüz. Az önce izlediğimiz deneyde direnç bundan etkilenmiyordu. Yani buradaki frekansı değiştirmek buradaki akımı değiştirmiyordu. Çünkü buradaki saf direnç etkilenmiyordu. Ama bobinin direnci olan XL bundan etkileniyor. Frekans artarsa bu direncin artacağını söyleyebiliriz. Bakalım öyle olacak mı? Şu an yaklaşık 20,85 miliamper var. Bakın şu an dalgaları sıklaştırıyor. Yani akım frekansı artıyor. Değişim frekansı artıyor. 20.5'e düştü. Yani akım azaldı çünkü direnci arttırıyoruz. Frekans artarsa direnç artar. Şimdi çok daha fazla arttıracak. Frekansı belki 1000 katına çıkartacak. Evet, şu an frekansı inanılmaz arttırdı. Bakın devrede dolaşan akım 10,22 miliampere düştü. Çünkü frekans artarsa XL yani bobinin indüktif reaktansı artar. Şimdi oradaki 47 milihenry'lik bobini söküp daha güçlü bir bobin takacak. Sanırım 200 milihenry'lik bir bobin takacak. Dolayısıyla indüktans artarsa, bobinin tepkisellik özelliği artarsa direncin yine artacağını söyleyebiliriz. Bu 20'lerde olan akım daha düşük değerde gösterecektir kendini diyebiliriz. Evet, onu söküyor. Yeni bobini oraya takacak. 200 milihenry'lik bir bobin bağladı dediğim gibi. Evet, güç kaynağını çalıştıracak. Şu an aynı frekans, yine 50 Hz'lik frekans. Aynı frekansa çalıştı. Ampermetreyi de çalıştırdı. Bakın 20 küsürdü. Şu an 9,52'ye düştü. Çünkü indüktans artarsa, L artarsa XL artar. Etkin akım azalır. Bobinin günlük hayatta nerelerde kullanıldığı ders kitaplarında yazıyor. Dolayısıyla bilmenizde fayda olabilir ki birkaç sene önce bununla ilgili soru geldi. Hoparlör sorusu vardı bir tane. Tiz sesler, bas sesler. İşte bir tane bobin vardı, bir tane kondansatör vardı. Hangi ses için hangisini kullanmak lazım gibi bir mantık vardı. Şu an neyi görmüş oluyoruz? Eğer frekans artarsa bobinin direncinin arttığını görüyoruz. Dolayısıyla yüksek frekanslı sinyallere bobinler yüksek direnç uygularlar, geçirmezler. Alçak frekanslı sinyallere bobinler düşük direnç uygularlar ve onların geçmesine müsaade ederler. Bunlar teknolojide kullanılıyorlar. O yüzden istediğim frekansı ve istediğim akım şiddetini geçirmek istediğimde bobin, kondansatör gibi aletler kullanıyoruz.
Bobinler başka nerelerde kullanılıyor? Motorlarda kullanılıyor. Elektromıknatıslarda kullanılıyor. Motor dediğimiz şey neydi? Önceki videolarımızda yine öğrendik. Manyetik alan içerisinde dikdörtgen çerçeve koyuyoruz yine ama o dikdörtgen çerçeveden elektrik akımı geçiriyoruz. Dolayısıyla manyetik bir tork oluşuyor. O tork onu döndürüyordu. Yani elektrik enerjisini hareket enerjisine çeviriyorduk. Orada sarım yaptığımızda torkun arttığını söylemiştik. Sarım ne demek? Sarım bobin demek. Dolayısıyla motorlarda bobinler kullanılır. Elektromıknatıs dediğimiz şey TYT'de öğreniyoruz. Demirin üzerine sarım yapıyorsunuz. Üzerinden akım geçerse o bir mıknatıs haline geliyor. Geçmezse demir parçası haline geliyor. Elektromıknatıs. Isıtıcı dediğimiz şeyi Lorentz kuvveti videosunda indüksiyon ocaklarında anlatmıştım. Demiri eritmiştik. Merak edenler o videoyu tekrar izleyebilir. Yine bir bobin kullanmıştık. Radyolarda kullanılır. Radyolarda rezonans durumu vardır. Bu videoda olmasa bile bir sonraki videoda anlatacağım. Dolayısıyla orada bobinin kullanıldığını göreceğiz. En önemli yerlerinden birisi gençler devre koruyucu olarak da çalışır bunlar. Devre koruyucu ne demektir? Bir yıldırım düşmesi olayında ya da herhangi bir elektrik devresinde bir anda bir kaçaktan dolayı yüksek bir akım artışında öz indüksiyon mantığıyla bu artan akımı azaltacak şekilde öz indüksiyon oluşturduğu için devre koruyucu olarak da elektronik cihazların zarar görmemesi için bobinli devreler kullanılır. Sığaç, empedans, rezonans durumları kaldı. Onların hepsini tek videoya sığdıramam. Dolayısıyla ikiye bölelim biz bu konuyu. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Takıldığınız yerler alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.